Selamlar, yine harika bir haberle karşınızdayım. Sağlıklı, güzel, bembeyaz dişler ve bunun sayesinde bembeyaz gülüşler. Yemek yiyoruz, çay içiyoruz, kahve içiyoruz, bazıları sigara kullanıyor ve dişlerimiz hem sararıyor hem lekeler oluşuyor, plak oluşuyor ve bunları engellemenin bir yolunu bulmamız gerekiyor. Ben kendi adıma buldum, buldum ve sizinle paylaşıyorum. Luis Bien. Hemen ürünü göstereceğim. Efendim bu diş macunumuz, bu da tozumuz. Sabahları ıslak fırçaya üç dakika boyunca bu diş macunu koyup dişinizi fırçalıyorsunuz. Akşamları da bu tozla dişinizi fırçalıyorsunuz ve bunu düzenli olarak yapıyorsunuz. Düzenli olarak yaptığınız takdirde dişlerinizde hiçbir şekilde leke kalmıyor, beyazlıyor ve harika gülüşlere sahip oluyorsunuz. Nefesi de ferahlatıyor. Dermatolojik olarak da test edilmiş, onaylanmış, garantili bir ürün. Ben denedim, çok memnun kaldım. Neden siz de denemeyesiniz ve böyle güzel gülüşlere sahip olmayasınız? Muhakkak deneyin.